Call me Mister I mystify, don't filter. I mystify.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Fortnite'ta Fatih abiyle birlikte maçımızda kaynar katlayacağız. <laughs> Başlıyoruz. Hocam niye böyle bir şey yaptın ya?
<laughs> Ne bileyim dalga geçeyim dedim ama.
<laughs>
Hadi beyler bitirelim bu işi artık.
Hocam ben şu bizim eve düşüyorum.
Bu işi bitirmenin vakti gelmiştir çocuklar.
Hocam yanıma gel, yanıma gel.
Yo yo sen sıkıntı yapma, ben tek başıma bir vs beş.
Hocam ne yapıyorsun? Tek başıma öleceğim burada.
Yo izle izle izle. bir vs beş. İzle şimdi.
Pompalı gördüm, direkt ona gidiyorum. Oyunum kastı ya, ne oluyor? Hocam sakın ölme.
Yok yok hayatta ölmem.
Hemen az bir silah toplayıp geleceğim yanına. Bayağı düşen var bu arada, dikkat et. Nasıl gidiyor, savaşıyor musun?
Bende ping var. Vuruyorum adamı.
Hayda. Adam var yanımda.
Öldü. Öldü bir.
Lan şanslı herif, tam arkalıyordum, kaçtı.
Geldim.
Gel gel, adam var, adam var burada.
Selamünaleyküm.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Nice be hocam, herkesi öldürüyorsun.
Ya biraz ping var olmasa. Pompalı var burada. Benim mermim bitti ya.
Ne mermisi?
Pompalı. Geldim. Nerede adam?
Önümde. otuz yedi.
Ben de buradayım. Adam geliyor, adam geliyor, dur. Oğlum ne oluyor lan?
Hocam hava operasyonu yapıyorlar buraya. Oha, bir can kaldı lan.
Öldü.
Kit basıyorum, kit basıyorum.
Yanımda dur taşıyayım. Oo silahlara bak, adam manyak silah getirdi.
Hocam canım bir.
İzle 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 izle. İzle abi.
Hocam sen tokatla bastım kiti. İzle. Patladı orası, izle. Kobe Bryant.
Patlasana oğlum.
Patlıyor işte.
Eee canım şey mermim üç.
Al şunu. Oo burada çok silah var, gel gel gel. Headshot. Öldü öldü. Roket atar var, gel topla.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var ama.
Topla şunları.
Bu nasıl? Bu ne oğlum?
Bu nasıl bulut lan, oha. Hocam bu doğruysa yerlerinden oynar.
Yok oynamaz da. Roket nerede babam?
Aldım baba. Oynayacağım mı, sana vereyim al.
Aa, yok yok. Burada bir adam kaçtı biliyor musun?
Burada bir çakal var ama kaçan.
Bak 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 altmış burada gel.
Yakalayalım hemen. Sen takip et onu.
Baba tanker alalım be. Öfkemizi alacak şimdi.
Aa evet. Gel gel, zıplatayım bize.
Sen zıpla baba, biz yürümeye alışkın adamlarız. Al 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 al.
Oo, direkt geldim ha. Hiç.
Hocam bizim daha var ya, mermiye her şeye ihtiyacımız var.
Aynen.
Mermi sıkıntımız var şu an.
Bunun canı yazmıyor. Ha, yazıyormuş.
Şurada aslında tekne var.
Aa, gel şurada sandıklar var. Tekneler, bir şeyler.
Gel gel. Burada adam var ha. Hemen burayı şey yapmamız lazım.
Evet evet, şu an Merkez Bankası'nı alıyorlar bence.
İndirelim de. Tamam.
Roketim de var var ya, fena patlatırız orayı.
Hocam almışlar.
Merkez Bankası'na bakalım direkt.
Aha. Gel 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 gel.
Kılıç hocam.
Alma hocam.
Jedi'lar.
Burada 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 burada.
yedi yüz otuz yüz otuz.
İzle.
Bekle bekle. Tara tara, illa bitecek bu ipler hocam. Bekle. <laughs> Hocam bitmeyecek galiba. Helal helal, yok ettin. Nice hocam, bu ne?
Hocam.
Bulut ne?
Hocam hocam.
<laughs> Hocam bu ne?
Çek çek Luther'ın fotoğrafını çek.
Tramvay.
Luther'ın fotoğrafını çek.
<laughs> Hocam bu nasıl bir loot? Neler var bakayım?
Luther
Scar'ı alıyorum. Tommy Gun'ı alıyorum Scar yerine.
Hocam.
Hocam fenaydın ha.
Çabuk çıkmamız lazım. Çabuk çıkmamız lazım.
Gidelim gidelim gel. Tamam bitti herhalde, alacak bir şey yok.
Adamlar hocam içeri bir girdim.
Adamlar ne küfür etmiştir sana ha.
Tabii. Bende de roket var ha.
Heli var mı acaba? Oo süper.
El, elimiz yok.
Heli yok.
Tamam yürü yürü. Birinciyiz, gel gel.
Aynen.
Çok güzeldi ha.
Evet ve sana da çıktı mı bu build?
Yukarıda şey var düşeriz.
iki K build'im oldu benim birden.
Var var var. Dolu. Bende iki trambolin var.
Hocam iyi ki uğraşmadık şeyi kırmaktan, çünkü kırılmayacaktı. üç K build var.
Hocam adamlar ama ne deli olmuştur biliyor musun?
Evet evet, çıldırmıştır.
Helikopter.
Geliyorum. Ben de onu duydum demek ki. Geldi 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 hele. Sıkalım mı? Sıkıyorum.
Sıkacağız sıkacağız. yedi yirmi üç.
Hocam ayrı düştük bu arada ha.
Heli düşüyor hocam. Ta
O ne var öyle döne döne aşağı düştü. Ben de düşüyor sandım ha.
kanka gel, kanka gel.
Hocam taarruz mermi var mı ya ölmüşlerinin ruhuna?
Kanka gel. Gel gel, onu diyecektim şimdi sana zaten. Dolu var bende sekiz yüz tane.
Çüş.
Kanka gel, kanka gel çabuk.
Gönder gönder gönder. Helilerine binelim havada.
Havada bir binsek var ya.
Nereye gitti lan onlar?
Orada bereket. Aa, ona da sıkıyorlar.
Hocam birazdan burada bir olaylar çıkacak. Biz konuşlanalım yavaştan.
Gel gel.
Ne oluyor?
Aa gördüm, patladı adam.
Solda bir şeyler patla. Adam var, A W P vurursun.
Hocam aslında ezik gibiler ama girsek mi?
Vurursun şuna. Girelim girelim. Bak bak orada.
Loot yapıyorlar hocam var ya, ansızın girer tararız bak.
Hemen roketleriz ya direkt.
Gel gel gel.
Mehmet çığlık atıyor içeriden, video sesi gelecek ya.
Aynen. Mehmet delirdi galiba.
Galiba hocam. Seni fırlatayım içeriye. Ya bir dursana, kapıyı kapayım ben.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar, Mehmet bağırıyor. Ee, mutlaka bir bağırma oluyor şu an. Ahmet diyor video çekiyorum hocam diyor.
Geldim hocam.
Herkesin kardeşi olur yani. Allah'tan benim kardeşim yok.
Evet abi, zor oluyor. <laughs>
Evin en küçüğü benim. Kanka bu arada bir şey diyeyim mi sana?
Kaçtı mı bunlar?
Gel gel. Zıpla şunla.
Pustu oraya, dikkat et.
İzle şimdi. Burada.
Gördüm gördüm, burada burada, gel gel gel.
Yedi. Yemedi. Öldü öldü öldü.
Helal.
öldü.
Jedi bu kaçıyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya. Hocam heli geldi.
Başka takım geldi.
Heli geldi.
Çık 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 çık. Trambolin attım. Trambolin attım.
Hocam.
Kaç kaç. Kaçtın değil mi?
Kaçtım. Çok saçma bir yere kaçıyorum.
Tamam benim adam öldü. Hayır hayır hocam, en iyisini yaptık.
Teleferiğe bindim. Çok fena kaçtım ha. Sen aşağıda kaldın.
Hayır geliyorum geliyorum. Beni bekle orada. Hocam bak birini aldık çıktık abi.
Fena savaşıyor. Hocam tam şerefsizlik yaptık ya. Adama suikast yapıp kaçtık.
<laughs> Geliyorum kankisi. Kanka roketi bir attım ama ölmediler.
Helikopter fena geldi ya.
Woo, sahneye bak, roketin var mı kanka biraz ya?
Ya üç tane dört tane var.
Neyse tamam kalsın bende de o kadar.
Hocam roket tüm build'lerin arasından geçti ya.
Oha roket. <laughs> Gel gel drop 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 drop.
Nasıl bir roket attın?
Hemen trambolin çıkartalım çabuk.
Tamam tamam. Build'imiz de çok iyi. Birinciyiz ya bu oyun.
Adamı aldık çıktık ya.
Evet. <laughs>
Diğer takım da geldi. Hocam sen biliyorsun biz bir yere girdik mi hemen öbür takım geliyor, sinir oluyorum.
Evet ya, gördün mü? Direktmen herkes toplandı oraya.
Senin bu se- adam adam.
Ne oluyor lan?
Beyaz.
Hocam beyaz yiyorlar, beyaz yiyorlar. Ezik bunlar.
Ne oluyor lan? Öldü bir.
Öldü. Aa, aynı anda aldık.
O da öldü.
Oha. Eş zamanlı vurduk adamları.
Tamam.
Ee, sağlıksal bir şeylerin var mı ya?
Roketin var mı?
Roketim yok. üç tane.
Sağlıksal buyurun.
Nereye sıkıyorsun lan?
Bak gene kayboldu. Heli gene kayboldu.
Bende de kaybolduk.
Saçmalığa bak. Hocam roket yok ya. Bıraksam mı acaba bunu?
Al hocam bir tane vereyim.
Hocam adamı roketle bir almışım.
Gel gel birinciyiz ya. Adam gibi oynayalım da kanka son yeri iyi yönetelim.
Evet evet, boşuna ölmeyelim ya. Hocam benim Tommy Gun, Tommy Gun geçmiyor benim oraya, sıkmıyor.
Gene aynı çıktı bu.
on üç vurdum.
Tommy Gun mı oynuyorsun sen?
Aha. Ne oldu lan?
Hocam adama bir H S attım iğne deliği.
Ben de tek yedin sandım, korktum.
Adamlar girdi hocam, bir şeyler oluyor.
Hocam aynı anda roket, çift double roket.
Girmeyelim kanka, girmeyelim kanka oraya.
Gel gel gel.
Gel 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 boş ver. Roketler boşa gider hocam. Boş ver.
Tamam.
Bu hit atacak zaten. Yavaştan aslında o canı az olanlara girebiliriz.
Şunlar bir ölsün de hocam.
Arkamızda bir takım var mı? Ona bir bakayım.
Savaştan yorgun çıkan takımı öldürürüz biz.
Ama işte biraz yakınlaşmamız lazım. Geç kalırız. Cam basar.
Evet.
Gel. Adam önünde.
Kamp ateşi orada. Sıkarsın.
Oo beyaz beyaz. Direkt gir, direkt gir. Hocam on, canı on.
Aa, benim roket boşa gitti. Hadi hocam.
Öldü.
Helal helal helal. Fırlatayım seni içeriye.
Olur.
üç, iki, bir zıpla. Hocam yamuk fırlattı, kusura bakma.
Baka girdi hocam benim. İzle.
Oo hocam ne yapıyorsun? Lan bunlar ne? <laughs> Loot'a bak.
Bu ne? Hocam buranın resmini çek asıl.
Hocam bu nasıl bir loot lan ikinci?
Kanka bir şey diyebilir miyim? on dört kill. One two, one two.
Aa, Vantus.
Ölüyorum. Şey atıyor. Bov bov bov. Bov atıyor.
Hocam onun bovuna bov şimdi bak izle.
Bovuna bovudan. Hocam bence gel kayalım.
E, roket var oynayın mı?
Gel kayalım, birinci olalım.
Roketi bıraktım ben sana vereceğim roketleri.
Tamam tamam gel.
Hocam beni aşağıda bırakıyorsun bak dur.
Gel gel yukarı gel. Şuradan gel lan. Heh, atıyorum.
At.
Aa düştüm.
Hocam ne yapıyorsun sen?
Ya ping var, ping var. Vallahi oyun gidiyor bende.
Tamam gidelim.
Niye böyle oldu abi?
Bovcu oradaydı, bovcuya gidiyorsun.
Ya bereketliye gidelim. Yok lan yok, gel sen. Gel gel hemen şuradan canımızı dolduralım gel.
Zırh basmam lazım benim.
Benim de. Fena oyun oldu. on dört kill mi? Benim on killim var Ahmet benim.
Benim dört, benim dört. Hocam sen fenasın bu maç ha.
on kill.
Zırh basıyorum.
Gel gel yukarıdaki şeyler alalım. Birinciyiz ya. Trambolin atarız iki kişi girdi mi? Sen bana roketleri de yolla babam.
Evet evet. Aa burada şey var değil mi? Boşa bastım ya ben. Ama savaşıyorlar. Ya da build yapıyorlar bak karşımızda. Adam orada. Vursana şunu. Tommy Gun'ım var, vuramıyorum. Bak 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 bak. Sa Saftırıya bak.
Beyaz.
Hocam ne yapalım?
Sağda da gireceğiz. Bunlara gireceğiz. Yukarıyı da alacağız. Yukarıdakiler de sıkacak ama hocam.
Sıkıntı.
Öldü bu.
Yanındayım. O da öldü.
Helal, aldın onu da.
Bovcu, bovcu.
Hocam ellilik var mı sende? Atayım sana.
Yok.
Gel attım buraya.
Tamam, tamam bekle. Acele etmeyelim hocam. Rahat ol sen. Ben buradayım. Trambolin çıktı hocam. Üç tane trambolin.
Hocam bu build'in içinde şey var, alırsın. ellilik. Bende de var iki tane.
Geldiler. Geldiler. Yukarı çık Vantuz'a. Beni görmesinler. Aşağıdan destekliyorum seni. Roketim var. Rahat ol, destekleyeceğim. Gördü beni.
Geldim desteğe. Dayan. Ah, kaçırdım adamı.
Hocam adam buydu çok iyi.
Arkamda arkamda öldüm öldüm.
yüz! yüz!
Benim canım çok az. Zırh basıyorum, bekle.
yüz yedi.
Canım çok az.
Adam beni takip alıyor hocam. Çok iyi vurduğunu biliyor çünkü.
Bana da bana da öyle.
yetmiş yedi.
Geldim geldim geldim, dayan.